Merhaba sevgili çocuklar. Bir önceki videomuzda çevre ölçme konusunu işlemiştik. Şimdiki konumuz alan ölçme. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk olarak düzlemsel şekillerin alanını, daha sonra da kare ve dikdörtgenin alanını öğreneceğiz. Bu şeklin bütün kenarları gördüğünüz gibi bir birim uzunluğundadır. O yüzden şeklin kapladığı alan bir birim karedir. Peki sizce bu şeklin alanı kaç birim karedir? Çocuklar, burada görmüş olduğunuz kareleri sayacağız. Bakın üç, altı, dokuz. Burada dokuz tane birim kare olduğu için bu şeklin alanına dokuz birim kare deriz. Bu şeklin de alanını hesaplayalım. Burada çocuklar kaç birim kare görüyoruz? Bakalım. dört, sekiz, on iki. Demek ki bu şeklin alanı on iki birim kare. Biz şekillerin çevresini hesaplarken şekillerin çevresindeki kenarları sayıyorduk, öyle değil mi? Mesela bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört birim var. Yani bu şeklin çevresi on dört birim uzunluğunda. Ama şekillerin alanını hesaplarken şeklin içindeki birim kareleri sayıyoruz. Yani şeklin kapladığı yer alandır. Şeklin etrafı da çevredir. Bu şeklimizin alanını kısa yoldan bulmanın bir yolu var çocuklar. Şeklimiz dikdörtgen, öyle değil mi? O yüzden bir uzun kenarındaki birim kareleri sayarız. Bir de kısa kenarındaki birim kareleri sayarız. Uzun kenarında gördüğünüz gibi dört birim kare var. Kısa kenarında da üç birim kare var. Öyleyse dört ile üçü çarparız. Gördüğünüz gibi şeklimizin alanı dört çarpı üç eşittir on iki birim kare. Bu şeklimiz acaba kaç birim kareden oluşuyor? Şu üstteki ve alttaki üçer birim kareyi saymayalım önce. Bakın burada beş tane var. beş, on, on beş, yirmi. üç de burada yirmi üç, üç de burada yirmi altı. Yani şeklimizin alanı yirmi altı birim kare.
Bu örneğimizi özellikle dikkatli dinlemenizi istiyorum çocuklar. Çünkü burada yarım boyanmış kareler var. Bunlarda hatalar yapabiliyorsunuz. Önce tam boyanmış kareleri sayalım ve işimiz kolay olsun diye saydığımız her kareden sonra üzerine bir çizgi çizelim. Kafamızı karıştırmaya hiç gerek yok işin kolayı varken. Buradan başlayalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane tam kare saydık. sekiz tane tam karemizi belirledik. E peki bu zavallı yarımları ne yapacağız? Bakın onları da şöyle yapacağız. Bu yarımla diğer yarımı birleştireceğiz. Bir tam kare olacak. Bu yarım arkadaşla da diğer yarım arkadaşı birleştireceğiz. Bunlar da tam kare olacak. Yani böylece dört yarım kareyi birleştirerek iki tam kare elde etmiş olduk. Demek ki bu şeklimizin alanı on birim karedir. Anladığınızı biliyorum çocuklar ama bu üç örneği de yapıp konuyu iyice pekiştirelim. Bakın bu şeklin içinde üç, altı, dokuz tane birim kare var. Demek ki bu şeklin alanı dokuz birim kare. Sırada bu arkadaş var. Bakalım bunun alanı kaç birim kare? bir, iki, dört de burada altı, dört daha on, dört daha on dört, iki daha on altı. Bu arkadaşa dikkat. Çünkü bunda yarım kareler var. Hmm, bizden kaçar mı hiç? İsterseniz çocuklar önce yarım kareleri sayalım. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört tane yarım kare var. dört bölü iki demek ki iki tane tam kare var. iki tam kare burada, yani yarımlardan oluştu. iki de burada dört, altı, sekiz, on. Düzlemsel şekillerin alanının nasıl hesaplanması gerektiğini öğrendik. Sırada karenin alanı var. Çocuklar karenin alanını hesaplarken dört kenarı da birbirine eşit olduğu için iki kenar uzunluğu birbiriyle çarpılır. Yani alan eşittir A çarpı A diyebiliriz. Bunun ne anlama geldiğini şimdi örneklerimizi çözüp daha iyi anlayacağız.
Bu örneklerden sonra konuyu hemen anlayacağınızdan eminim çocuklar. Bakın, bu karenin bir kenar uzunluğu üç birimmiş. Demek ki tüm kenarları üç birim, öyle değil mi? Evet. O zaman iki kenar uzunluğunu çarpalım. Yani üç ile üçü çarpalım. üç kere üç kaç eder? dokuz eder. Demek ki bu karenin alanı dokuz birim kare. Zor muymuş? E ben size söylemiştim kolay olduğunu. Hemen anlayacaksınız demiştim. O zaman hemen bunun da alanını hesaplayalım. Bir kenar uzunluğu yedi birimmiş. O halde yedi çarpı yedi, evet, eşittir kırk dokuz. Onu da yazalım. Kare ile ilgili iki sorumuz daha var. Ondan sonra dikdörtgene geçeceğiz. Bir kenarı dokuz santimetre olan karenin alanı ne kadardır? Çocuklar hemen yapalım. dokuz kere dokuz seksen bir santimetre kare. Buraya neden birim kare yazmadık? Çünkü soruda bir kenarı santimetre olarak verilmişti. Diğer sorumuzda çevresi seksen metre olan karenin alanı ne kadardır diye soruluyor. İlk okuduğumuzda sanki kafamız biraz karışır gibi oldu, öyle değil mi? Kafanız hiç karışmasın çocuklar. Bakın, çevresi seksen metreymiş, bize alanını soruyor. Çevresi seksen metre ise bir kenar uzunluğunu nasıl buluruz? Tabii ki çevreyi dörde bölerek. sekseni dörde böldük ve bir kenar uzunluğunu bulduk. Peki biz bir kenar uzunluğunu neden bulmak istedik? Çünkü karenin alanını bulmak için bir kenar uzunluğu kendisiyle çarpılıyordu. O halde biz de yukarıda olduğu gibi bir kenar uzunluğunu kendisiyle çarpalım. yirmi çarpı yirmi. Kısa yoldan yapalım. iki kere iki dört. Buradaki sıfırları da dördün yanına ekleyelim. iki tane sıfır olduğu için iki sıfır ekledik. Yani bu karenin alanı dört yüz metre kareymiş. Sıra geldi dikdörtgenin alanını hesaplamaya. Çocuklar, dikdörtgenin alanını hesaplarken bir kısa kenarla bir uzun kenarı çarpıyoruz. İşte olay bu kadar basit. Ben birçoğunuzun anladığını tahmin ediyorum ama yine de birkaç örnek çözüp konuyu iyice kavrayalım. Kısa kenarı yedi birim, uzun kenarı on iki birim olan dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? Az önce ne demiştik? Kısa kenarla uzun kenarı çarpacağız. İşte bu kadar basit. Çarpalım. on iki çarpı yedi. iki kere yedi on dört. on dördün dördü elde var bir. bir kere yedi yedi. bir de elde vardı sekiz. Yani bu arkadaşın alanı seksen dört birim kareymiş.
Benzer bir soru daha. Kısa kenarı altı birim, uzun kenarı dokuz birim olan dikdörtgenin alanı kaç birim karedir? altı çarpı dokuz eşittir elli dört. Yani bu dikdörtgenin alanı elli dört birim kare. Kısa kenarı beş santimetre, uzun kenarı bunun üç katı olan bir dikdörtgenin alanı ne kadardır? Çok zor bir soru öğretmenim. Sakın demeyin, hiç de zor değil çocuklar. Bakın kısa kenarı zaten belli, öyle değil mi? beş santimetre. E, uzun kenarı da bunun üç katı. O halde beş ile üçü bir çarpalım önce. beş çarpı üç eşittir on beş. Uzun kenarı da bulduk. E zaten kısa kenar belliydi. Şimdi uzun kenarla kısa kenarı çarpalım. beş kere beş yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki. bir kere beş beş, iki de elde yedi. Dikdörtgenin alanı yetmiş beş santimetre kare. Neden santimetre kare yazdık? Az önce de söylemiştim. Çünkü soruda kenarları santimetre olarak verilmişti. Son sorumuz çocuklar. Kısa kenarı beş metre olan bir dikdörtgenin çevresi elli metredir. Bu dikdörtgenin alanı ne kadardır? Yine mi kafamız karıştı biraz? Hem çevre var hem de alan var. Karıştırmayın o güzel kafalarınızı. Bakın soruyu daha iyi anlayabilmek için buraya bir dikdörtgen çizelim önce. Bu dikdörtgenimizin kısa kenarı beş metreymiş, çevresi de elli metre. Bizim önce dikdörtgenin uzun kenarını bulmamız gerekiyor. Neden uzun kenarını bulacağız? Çünkü alanını hesaplamak için uzun kenarla kısa kenarı çarpmamız gerekiyor. Bu kısa kenar beş metre ise diğeri de beş metredir. Çünkü dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşittir. Şimdi çevreden kısa kenarların toplamını çıkaralım. Yani elliden onu çıkaracağız. elliden on çıkınca kırk kalır çocuklar. Öğretmenim onu nereden buldunuz diyenler var. E beş beş daha on. Bulduğumuz kırk metre iki uzun kenarın toplamı. Şimdi de kırkı ikiye bölmeliyiz. O zaman da bir uzun kenarı bulacağız. kırk bölü iki eşittir yirmi metre. Yani her bir uzun kenar yirmi metreymiş. Evet, sonunda dikdörtgenimizin alanını hesaplayabiliriz. Bir uzun kenarla bir kısa kenarı çarpacağız. Yani yirmi ile beşi çarpıyoruz. sıfır kere beş sıfır, iki kere beş on. Gördüğünüz gibi dikdörtgenimizin alanı yüz metrekare.
Böylece videomuzun sonuna geldik sevgili çocuklar. Umarız videomuz sizler için yararlı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve tekrar çalışması yapmayı da ihmal etmeyin. Hoşça kalın.